Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber bir pov sürüş gerçekleştireceğiz Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne doğru. Bildiğiniz gibi kanalımda hem aracımla ilgili videolar var hem de üniversitedeki bölümler hakkında bazı videolar çekmiştim. Bilen biliyor zaten. Bugün de hem pov sürüş yapacağız hem de Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne bir yolculuk gerçekleştireceğiz. Bakalım üniversitenin 2020'deki durumu nedir, ne değildir. Tercih durumunda olan arkadaşlar için de bir faydalı bir video olur diye düşünüyorum. İsterseniz yavaştan yola çıkalım. Yolculuğumuza başlayalım. Dörtlülerimizi kapatalım. Daha önceki videoya göre bazı farklılıklar yaptım. Örneğin gösterge çekmek için buradaki araç kamerasını kullanıyordum. Şimdi ise farklı aparatlar alarak göstergeyi telefonla çekiyorum. Çünkü araç kamerasında 3'er dakikalık kayıtlar alındığı için kayıtlar arası geçişlerde bazı gecikmeler oluyordu. Bu nedenle göstergeyi tam olarak çekemiyorduk. Yani kesintiler oluyordu arada. Tekrar montaj yapmak gerekiyordu. Bu nedenle telefonla çekerek bu sorunu da gidermiş olduk bir nevi. Yolculuğumuza Ayasofya sahil yolundan başladık. Şu anda gördüğünüz gibi Köşk yol ayrımındayız. Şu an Moloz mevkiinden geçiyoruz. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Yüksek hızlarda giderken direksiyonu daima çift elle kavrayın. Çünkü tek elle kavradığınız zaman olur ki önünüze bir şey atlar, manevra yapmak durumunda kalırsınız. Mesela şu araba gibi. Tabii şu anda direksiyonu kırmamız gerekmedi ama olur ki önünüze bir şey atlar, manevra yapmanız daha kolaylaşır. Tek elle refleksiniz belki biraz daha geç olabilir. Daha önce üniversiteye dair bir video çekmiştik, hatırlayanlar vardır, izleyenler de vardır. Çok izlendi çünkü o video. Tabii neredeyse bir yıl geçti üzerinden, belki bir yıldan biraz daha fazla geçti. O yüzden 2020 yılında da KTÜ'nün durumu nedir, görünüşü nasıldır merak eden arkadaşlara göstermek istiyorum. Hem de zaten POV videomuzu çekmiş oluyoruz bu vesileyle.
Telefona geniş açılı bir tane lens taktım çünkü bu kadar yakın mesafeden normalde gösterge çekemezdim. Çünkü videoya geçtiğinizde ayrıca bir yakınlaştırma yapıyor telefon. Tabii eski bir telefon olduğu için ancak o kadar oluyor. Tek kamerası var çünkü. Bu yeni nesil telefonlar gibi iki tane üç tane kamerası yok. Şu anda çekimi yaptığım telefon da benim ana telefonum. Onun şu an geniş açılı kamerasını kullanıyorum. 1080p 30 FPS'te. Daha önceki videoda da zaten belirtmiştim neden 60 FPS'te çekmediğimi. Burası Değirmendere arkadaşlar. Daha doğrusu Çömlekçi. Değirmendere biraz daha ileride. Çömlekçi mevki burası. Sağ taraftan garajlara gidebiliyorsunuz. Buradan devam ettiğinizde işte Rize ana yoldan devam ediyorsunuz. Rize ve Yomra tarafına sol taraftan devam edebiliyorsunuz ama ana yoldan da yine garajlara giden bir yol var ama tabii herkes bilmez. Genelde herkes sağ tarafı tercih ediyor. Evet, sağımızdan sabırsız bir beyefendi bizi geçmeye çalışıyor. Umarım güzel bir video çıkar. Zaten çıkmazsa eklemeyeceğim her zamanki gibi. Şimdi üniversitede ne yenilikler var? Ne oldu ki çekiyorsun diyebilirsiniz. Aslında çok fazla yenilik yok, haklısınız. Ancak yeni bir tane yurt yapıldı. Daha önce cami tarafını göstermiştim, üniversite ana camisine. Caminin yanına yeni bir yurt yapıldı. Orada yurt inşaatı bitmek üzere hatta. Onu size göstermek istiyorum. Sinyal verdik mi? Vermişiz. Vites düşürdüm basmak için ama kırmızıya döndü. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Sol tarafımızda Forum AVM'si var. Trabzon Forum. Şöyle kafamı çevireyim. Aynı zamanda önüme de bakıyorum, merak etmeyin. Şöyle kapılarımızı kilitleyelim. Dostum ben sapım ya, bana verme. Arkadaşlar sapım derken yanlış anlaşılmasın. <laughs> Yalnızım şu anda. Araç içerisinde. Eyvallah. <laughs> Acımayın bana yani, sıkıntı yok. Evli barklı çocuklar ama Allah'a şükür.
Bu aralar Trabzon çok kalabalık değil pandemiden dolayı. Normalde trafikten buralara kadar gelmemiz bile çok güç olurdu. Normal sezona göre. Evet, burada araba kaldı. Şöyle kıralım. Telefonun 4K'da çekim yaptığını unuttuğum için belli bir süre sonra telefon sanırım ısındığından video kendini durdurmuş. Bu nedenle bu kısımları araç kamerasıyla size göstereceğim. Evet, solumuzda forum var demiştik. Şimdi içeri doğru girdik. Şu bayanın yaya geçidinden geçtiği yeri görüyorsunuz. O yoldan yukarı tıp fakültesine gidebiliyorsunuz. Yine daha önce çekmiştik. Tıp Fakültesi ve Kalkınma Mahallesi aslında Trabzon'un en ünlü, yani öğrenciler bakımından öğrenciler arasında en çok sevilen mahallesi Kalkınma Mahallesi. Tabii üniversiteye yakın olmasından dolayı. Şimdi biz oradan sola döneceğiz. Kampüsün ana girişinden girmeye çalışacağız. Bakalım bizi içeri alacaklar mı? <laughs> Sinyalimizi verelim. Şöyle kollayalım. Evet. Evet, yukarıdan gelenler kalkınmadan geliyor. Dönecek misin acaba sola ya? Döneceksen burayı biraz kapatacaksın gibi geldi bana ama. Şöyle sağa kıralım. Kimse yok. Evet. Tabii şu an öğrencimiz yok kampüste. Kampüs biraz boş gelebilir size. Zaten bir yeri güzelleştiren insanlar aslında. Sevdiklerinizle beraberseniz o yer her zaman sizin için en güzel yerdir. Girişimizi de yapalım. Evet, şimdi ana kampüsten girdik. Buradan sonra arkadaşlar kampüsün her yerini göstermiştim daha önceki 2019 videomda. O yüzden çok detaya girmiyorum. Nerede ne var zaten anlatmıştım. İsterseniz öncelikle yurdun yapıldığı yeri size göstereyim. Ondan sonra yine şöyle bir tur atarız kampüse. Kampüsümüz yaz kış yeşildir. Yine yapraklı ağaçlar ağırlıklı olduğu için. Şöyle sağa döneceğiz. Dediğim gibi buraları çok anlatmıyorum. Anlatacak çok şey var da daha önce anlatmıştık. Şöyle öncelikle bir yurdun oraya doğru gidelim arkadaşlar. Buradan sola dönelim. Sağ tarafımızda lojman.
Vardı bahsettiğim gibi. Yeni yurt inşaatının oraya arabayla giremeyebiliriz belki. Evet, şöyle görüyorsunuz. Bakın. Şöyle kafamı ileri doğru çevireyim. Hatta buraya araç kamerasıyla ilgili olan videoyu da koyabilirim. Yani kocaman bir yurt yapıldı buraya arkadaşlar. Araç ve yaya trafiğine kapalıdır. O yüzden giremeyeceğiz sanırım. Aslında şöyle yapabiliriz. Buraya size göstermek istiyorum çünkü. Evet. Pat diye ses geliyormuş arkadan. Evet, şimdi şöyle arabadan inelim. Evet arkadaşlar, yeni yurt inşaatı böyle. Daha önce biliyorsunuz şu karşıdaki caminin oraya gitmiştik, minaresi görünüyor. Şu anda binanın arkasında kalmış, yurt binasının. Evet, gördüğünüz gibi oldukça büyük bir yurt var burada. İnşaatı devam eden. Sanırım eğitim başlayana kadar yetiştirilmeye çalışılıyor. Umarım yetişir, faydalanırsınız hepiniz. Gördüğünüz gibi zaten inşaat halinde. Hatta şurada tabelası vardı bir tane ama duruyor mu? Evet, şurada bakın. Şöyle göstereyim. 500 kişilik öğrenci yurdu. Sözleşme bedeli 24 milyon. 400 gün sürecekmiş. Hatta bitiş tarihi de 6 Ağustos. 6 Ağustos'a kadar yetiştirmeye çalışılıyor. Gördüğünüz gibi. Böyle kocaman bir inşaat. Tabii içine giremiyoruz. İnşaat halinde olduğu için içinde göstermek isterdim size odaları vesaire ama tabii ancak elimden bu kadar geliyor şu anda. Buranın size daha önceki halinde atarım. Oraya da bakarsınız. Buralar tabii hep yıkıldı, edildi. Çok değişiklikler yapıldı. Bu yoldan daha önce geçmiştik. Daha önceden geçtiğim videoda koyarım. Ona da bakarsınız ne kadar fark olmuş. Hatta <laughs> muazzam fark var. Yurdu da gösterdikten sonra kampüsün geri kalan kısmına devam edelim. Aracın arkasında biraz malzemem olduğu için tıkırtı yapıyor. Rahatsız ediyorsa kusura bakmayın. Buraları anlatmıştım arkadaşlar. Buralara çok girmiyorum. Neyin ne olduğuna, nerenin neresi olduğuna. Şöyle bir kampüsü genel bir turlayalım. Tekrar bir görün.
Ben yine bahsedeyim size. <laughs> Şimdi konuşmayınca olmuyor arkadaşlar. Bu sol tarafımız rektörlük. Park mı edecek acaba? O yüzden bir geri geldi. Hemen Atatürk Kültür Merkezi var solumuzda, rektörlüğün sağında. Onun sağında da yine kütüphanemiz var. Tabii bazı bölümleri de geçtik. Onlara bahsetmedim daha önce bahsettiğim için. Şöyle kısaca özetleyerek devam edelim. Solumuzda kimya bölümü var. Sağımızda Fen Fakültesi var. Edebiyat Fakültesi bildiğiniz gibi daha önce buradaydı. Bahsetmiştim. Sonradan yabancı dillerin oraya taşındı. Oraya hiç inmeyeceğim zaten. Orada pek bir değişiklik yok. Aslında buralarda da pek değişiklik yok. Tek, tek ve en büyük değişiklik az önce gittiğimiz cami yanındaki yapımı süren yurt inşaatı. Şöyle isterseniz sağdan çıkalım. Dönüşte İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin oradan aşağı ineriz. Tekrar bu yoldan, solumuzdaki yoldan inmiş oluruz. Oradan geri döneriz. Burada maden ve metalürji ve malzeme mühendisliği var. Hemen buradan sola girdiğimizde İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'ne doğrudan gidebiliyoruz. Geleceğim mi? Ben mi geleyim? Sağımızda Hukuk Fakültesi. Burası gayet geniş bir otopark. Görebiliyorsunuz. Hukuk Fakültesi içerisinde ayrıca UZEM var. Belki tabelasını görmüşsünüzdür. Hemen ilerisi sağdaki binada İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi. Hemen buradan aşağı inelim.
Sağdan yukarı daha önce bildiğiniz gibi hemşirelik bölümüne ve tıp fakültesi bölümüne gidebiliyorsunuz. Hemen sağımızda Orman Endüstri Mühendisliği benim bölümü. Şimdi sola devam edelim. Burası kampüsün son noktası arkadaşlar. Aslında bilişimde benim biraz işim vardı ama daha sonra bakarız. Şükrü Hoca'ydı ama. Öğrenci işleri bildiğiniz gibi sağ tarafta aşağıda kalıyor. Şimdi yine giriş yaptığımız kapıdan çıkacağız.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Videoyu beğenerek ve abone olarak. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.